Selamünaleyküm hanımlar beyler. Bagjanamunun doksan dokuzuncu bölümüne hoş geldiniz. Videomuza bir teşekkürle başlamak istiyorum. Şu an yirmi bir saat olmuş bir önceki videoyu atalı ve on bin altı yüz izlenme. Gerçekten mükemmel. Sağ olun, desteğiniz için teşekkür ederim. Gerçekten hep istediğim güzel rakamlar bunlar. Abone olarak on bin, izlenme dokuz on bin, gayet güzel iyi rakamlar. Sağ olun, tekrardan teşekkür ederim. Bu videodan da desteğinizi esirgemeyin. Burada videoyu kısa bir bölüyorum. Videomuz Regaib Gecesi'ne denk geldi. Hepinizin Regaib Gecesi mübarek olsun. Allahu Teala yaptığımız ve yapacağımız tüm ibadetlerimizi kabul etsin. Sevdiklerimizle beraber, ailemizle beraber inşallah Recep ve Şaban ayını güzel değerlendirip Ramazan ayına ulaşmamızı nasip etsin. Şimdi videomuzda yılan kılıcıyla Zodyak kılıcını karşılaştırarak başlayacağız. Çok isteyen arkadaşlar vardı. Ardından bir sürprizim var. Bazıları destekler, bazıları kızar. Orasını o sürpriz gelince konuşacağız. Yılan kılıcıyla Zodyak test etmeden önce bazı kahraman soylu atımlarım var. Bagjanamu'da ve Ruby Lucifer'de kahraman soylu atımı için bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ruby Lucifer'de çarım bu aralar karakterde oluyor. Bu hesap bütün gün açık. Eğer ulaşamazsanız o an karakterdeysem bir iki saat sonra, on dakika sonra bir daha deneyin. Hesabı bütün gün açık tutuyorum oyun atmadığı sürece. Başında değilsem de açık kalıyor. E A D adıyla üç harf yazarak P M atıp bana ulaşabilirsiniz. Ayrıca yakında canlı yayınlara başlamayı düşünüyorum. Muhtemelen Kick ve Twitch'te aynı anda açacağım. Ya YouTube'da da açıyorum zaten de. YouTube'da canlı yayın yapmak biraz sıkıntılı olabiliyor. YouTube'u bırakmak istiyorum yayın olarak aslında. Videoları da düzenli bir şekilde üç günde bir atma planım var. Şimdilik Twitch adresim var. Oradan takip ederseniz sevinirim. Şimdi kahraman soylu atımlarına geçelim. Ardından geliyorum. Kılıçları test etmeden önce bir kaska soylu atalım kendi kaskımıza. Şöyle Hakan'dan ödünç bir çan aldım ben. Kendi işi çıkmayana kadar kullanacağım. O yüzden fişimi falan da çana çevirdim. Ben bu şekilde böyle üç beceri iki canavar ya da dört beceri bir canavar tarzı böyle makul, üstü böyle hayvanlı, işe yaramayan efsunlu bir yelpaze arıyorum. Hani altı yedisi element soylusu, hani duruma göre değişir. Satanlar varsa bana ulaşabilir. Şimdi bizim kaskımız şu. Boşluk var mı? Envanter çok dolmuş. Kaskta hiçbir şey yok arkadaşlar. Buna elimize geçtikçe altı yedi atarız. Kasklar çok pahalı. altı yedisi olan kasklar gerçekten inanılmaz pahalı. E, ödünç soylu silah da aldığım için zırh da soyluydu. Bari bonusu alayım erkenden diye buna soylu atacağım. İnşallah çok yormaz diyelim bakalım. Alalım kaskı. Şimdi soylu demirci kardeşim, videoların izlenmesi çok güzel. Sen de bana kıyak yaparak tek atıyor musun yoksa? Oha!
Harbi mi? <laughs> Oğlum çok iyi lan. Ya bundan bir önceki videoda bahsetmiştim muhtemelen. Ee, bir arkadaşın silahı benim hayatımı kaydırmıştı geçen gün. Tüm parçalar bitmişti, geçmemişti. Bu çok iyi oldu. Hani hayırlı uğurlu olsun şamana, en azından bonus alacağız şimdi hiç yoktan. Ee, yeşil şans açtıkça vesaire de bunun altı yedilerine girişiriz bir yandan. Dünya gözüyle de şunu artık bir görelim ya. Oh be, on berserkerimizi aldık temiz. Bayağı bir etkiler hasarı çünkü berserker çarda yok gibi bir şeydi. Kılıçların hasar testi haricinde ben bir şey daha yapacağım. Biliyorsunuz hedeflerimizden bir tanesi Tılsımsız Hidra'ydı bedenselle. Ama tabii şimdi Yutnori'si var, Özüt'ü var. Onları basarsan hasar falan uçar. Onları da çok basmak istemiyorum ama <laughs> gerekirse basarız. O şekilde keseriz. Kılıçların hasar farkına bakacağız. Şimdi bir tane kolye alarak başlamak istiyorum. bir buçuk K on kritik, beş patron saldırılı bir cennet gözyaşı kolye artı dokuz. yüz yirmi beş won. Aslında yüz beş wonluklara Efsun atayım dedim de yok dedim aman. Geçen videodan biliyorsunuz Efsun gelmiyor bana. Gerek yok. bir buçuk K on kritik, on beş pençesi varmış. Ufak bir C P absorbesi olsa iyiydi. Biraz ilerlere baktım ama fiyatlar çok uçuyor. O yüzden bunu almak en mantıklısı. Direktman çekelim. Hayırlı uğurlu olsun. Bunu ilerleyen yerlerde de kullanacağız. Hatta bu videoda radikal bir karar verebiliriz. Belli olmaz. İlk girişimde şu fişle gireceğim. Düz on deliciyle herhangi bir ekstra bir şey yapmayacağım. Bakalım o şekil nasıl olacak. Olmadı. İkinci partta zaten patlatırız. Ben ikiye kalacağını zannetmiyorum. Hem hasar testi yapıp hem de keseceğimizi düşünüyorum. Bir tane de küpe beğendim. İkinci bir küpeye ihtiyacım vardı zaten. Bu oto avlık. Aslında ileride belki bunu da oto av alabiliriz. Çok iyi bir şey değil. Nerede o? Ha bu. elli S T R'li. Yalandan da otuz altı savunma beş yarısı var. Hani ufaktan bir şeyler olsun istedim. Ya şeytan meytan işime yaramıyor. Zaten şeytanlı slotlarda kesmek için şeytana ihtiyacımız yok. O yüzden sanki böyle daha güzel. İleride belki altı yedisi elli S T R beş yüz E P'li falan alabiliriz. Bu oto avluk olur. Onu düşünürüz. Şu anda çok bütçe dışına çıkmayalım. seksen ondan da bunu alıyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Ben şimdi bunu bir cevherlerim. Son cevherimizi de takalım. Tamamdır. Küpe de tamam. Kolye de tamam şu anda. Arkadaşlar bir fiş alalım biz. Demin ben kostümü elli S T R getirirken yanlışlıkla bunun on kritik on beş okunu bozdum. Sonra dedim bari delici getireyim. Şimdi ondan da vazgeçtim. Daha güzelini alacağım. on kritik on delici sekiz güç. Bir şey deniyoruz bari güzel denesin. Ben bunu şimdi yansıtırım gidip. Hayırlı uğurlu olsun. Güzel fiş bu. Bunu beğeniyorum. Gayet iyi efsunları. Hidra'ya geldik. Arkadaşlar punçu bastık. Onluk enerji basıyorum. Patronlu eldivenler falan aldım. Güç falan bayağı eksik ama biraz canavarlar eksik. Biraz S T R'ler eksik. Ayakkabı da sağda solda ama sıkıntı olmaz. Gayet bunlarla da bence kesebiliriz. Şöyle bir hasar vurarak başlayalım bakalım. Kritik delicimizi şimdiden basalım. Özüt de aldım yanıma. Ne olur ne olmaz özütü. Bakalım kaç vuracağız.
kırk altı mı gördüm? kırk altı yani. Dur bakalım. Bu bakacağız. Yani özütü aç. Aa dur dur bekle bekle abi. Yapacak bir şey yok. <laughs> Basmak istemiyorum ama basacağız. Jutnori'yi de bastık. Şu an yılan var elimde. Bir dahaki turda ikinci kafada da Zodiac'a takacağım. İlk hasarı bununla vuralım. Daha sonra Zodiac'la göreceğiz. İnşallah bir şey eksik kalmamıştır ya. Şu özütü açacağız sadece. Başka bir şey unuttuysak sıkıntı artık. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar ışınlandık. Hemen özütü açıp şebnemleri de köklüyorum. Şu bir dakikalık bunu basacağım. Zodiac'ta da basacağım bunu. Hava kılıcını da ayarlamaya çalıştım. Bakalım ne bu? Oha! Woohoo! <laughs> Al sana tılsım. Ha, bir dakika bir dakika dur. kırk iki nokta iki, kırk iki nokta üç, kırk iki nokta dört, kırk iki nokta altı hasara bakalım. Ben bir an kaptırdım. Her şey fullken hasara bakıyoruz. Ee, çünkü bu birazdan bu videonun ilerisinde bir konuşma olacak. kırk iki nokta altı değil mi? Tamam. Oğlum ne olmuş lan? Tılsım yok oğlum, tılsım yok. <laughs> Oğlum güç yok. Patron eksik. Sen ne yaptın abi? Hemen Zodiac'a geçiyoruz. Bakalım bununla kaç vuracağız. Şeye spamlayalım. Tılsım olmadığını zaten gösterdim. Sıkıntı yok. Abi kırk iki mi? Kanka bedenselin gücü ne zannettin? Arkadaşlar otuz altına otuz sekiz otuz sekiz. Konuşacağım bu kılıçlar hakkında ben. Şu an otuz sekiz nokta bir bir hasarlara bakalım. otuz sekiz nokta iki. Ee, şöyle bakın, her şeyi fulllediğimiz zaman bu kılıçlar arasında biz yüzde yirmilik bir hasar tahmin ediyorduk ki şu anda galiba aynen aşağı yukarı tam yüzde on yedi on sekiz gibi. Enes'te falan da tahmin etmiştik. Hakan'la da konuşmuştuk. Bir hasar farkı var. Bunun olayı bir kere yılan silahından deliciyi on bir almamız. Buradan direkt on bir delici alıyoruz. Ayrıyetten zaten yılan silahının S T R ortunu söylemeye gerek yok. Mükemmel oluyor. Saniye buz mu? Yok kanka. Saniye buz yok. Olay tamamen bu. Aslında ve oto ava geçtiğimiz zaman da yani mesela her şeyi fullledik ya, S T R'yi falan fullledik. Onları fulllemeyip biz oto ava geçtiğimiz zaman da ne oluyor biliyor musunuz? O zaman da şu şekil oluyor. Bu sefer hasar farkı yüzde on yedi değil de yüzde altılara düşüyor. Mesela ben oto avda element kasıyorum. Deliciyi fulllemeyeceğim, tamam mı? Mesela delici şu an yirmilik basılı. Delici yirmilik basmayacağım diyelim. Ne oluyor abi? Bu sefer hasar farkı yüzde beş yüzde altıya düşüyor. Ee, bu silah ne kadar? dört bin won. Bu silah ne kadar?
Bu saatten sonra iki bin won.
O yüzden bu silahı satıp eksitleri tamamlamak çok mantıklı. Bu arada oğlum Hydra'yı Soylu Zodyak'la kestik. Soylu ne lan? elli dört dört diyeceksin kardeşim. Heh de kestik. Hayırlı uğurlu olsun. Konuşma biraz araya kaynadı, erken yapmış olduk ama bunu niye söyledim? Bu videonun ilerisinde bir sürpriz yaşayacağız. He bu arada Astrabel'le kestik. Onu da söyleyeyim. Oğlum ben kırk iki K hasarla şeyde de keserim lan. Arkadaşlarda da keserim. Astrabel'i yollayalım, patlatalım bakalım. Yolladık mı? Bir de eldiven patlatalım. Hakan'ın şansına bakalım kaç tane atacak. Kaç sandık almışız? bir, iki. Var mı daha? üç. Oo güzel güzel. iki yüzük. üç sandık. Var mı daha? Sandıkları kardeş payı yapalım. iki tane Hakan'a verdim. Bir tane de ben açtım. İyi. Sandığın parasını <laughs> kurtardık. Yani böyle arkadaşlar, videoyu çok konuşarak uzatmak istemiyorum. Lan! Abo marka basmadık ya lan. Allah kahretmesin ya. O kadar hazırlık yapmıştım. Marka basmadık ya. Tamam, sıkıntı yok. Markasız, e, tılsımsız kestik canım. <laughs> Neyse, bu güzel oldu. Ben çünkü hasarı tam tahmin edemediğim için orantısız güç var benim çarda. Gerçekten bir orantısız güç var. Marka bassaydım o zaman ne olurdu? Punch artı özütten biraz daha fazla bir hasarımız. Oğlum ne olurdu lan? Marka bassaydık herhalde kırk altı kırk yedi K'yı görürdük. Güzel abi, hedefimizi gerçekleştirdik. Hayırlı uğurlu olsun. Vay be. Ya ben de diyorum çok güzel hasar. Meğersem marka basmamışım. Baksana üstte yok. Burada marka. Peki arkadaşlar, videolar on on beş bin izleniyor. Bu adam merak da bırakır mı size? Hakan sağ olsun, emanetleri alıyoruz yine tekrardan. Bir tane kömür krampus çekeceğim. Balık aldım, özüt aldım. Tılsım elli yedi gayet ideal. Ondan sonra kuşak gayet ideal, iş görür. Kemerin bazı cevherleri eksik. Bunda da bir patron on iki, on iki güç eksik. Aslında eksik on iki güçle bir patron neredeyse iki patron gibi bir şey. on iki güç çünkü kırk S T R falan veriyor. Şimdi ben bir kömür krampus da çekeyim. Var ya, çok güzel hasar göreceğiz. Tahmin ediyorum ki herhalde bir altmış iki altmış üçü zorlarız. Bu sefer markayı unutmayacağım. Bu sefer markayı aa, burada şimdi basıyorum. <laughs> Unutmak istemiyorum. Arkadaşlar şöyle bir çayımı aldım. Hasar biraz güzel gibi. E, slot temizleyen de hidra kesiyorum demesin herhalde ya, değil mi? Arkadaşlar hidra yapmak da çok yorucu ya. Yani ne yapacağım ben bilmiyorum ki kardeşim. Kafayı hemen versene karşımıza. Aha süre geldi. Başlıyoruz beyler. Öfkeyi de yakalım mı? Eski Metin iki gibi. Şöyle havamız olsun. Şimdi basacaklarımızı basalım. İlk kafada full hasarı göreceğiz zaten. Tahminim altmış iki altmış üç. Hakan da altmış tahmin etti. Bakalım tutturabileceğiz mi? elli sekiz ne lan? Ana. Bir dakika ya. elli sekiz K çok az. Onu bir arttırmamız lazım. Basacak bir şey yok mu? Vay be. Çok az lan. Hasar tırt ya. Tahmin tutmadı bu sefer. O zaman tılsım çöp abi. Dur. Tılsımı çıkaralım mı? Ya da tılsımla kalalım. Slotları da kesmedik. Tur patlamasın en azından. Hasar perişan ya. Bir şey eksik basmış olabilirim. Şu an bilmiyorum ama elli sekiz görüyor en fazla. Birazdan da güzel bir heybetli denemesini diyeceğiz bir arkadaşa. Baştaki Siren Kraliçesini de kesmeme gerek yokmuş herhalde. Baksana. Direğin canına bak. Evet, çözmeyi mesela bakın fark ettiniz mi? Ben bunu arada söylüyorum arkadaşlara. Hasar ne kadar yüksekse aslında o kadar daha öndesin. Lan yüzde otuzu görmedik mi?
Abo. <laughs> Hale bak lan, yüzde otuzu bile görmedik. Abi çar olmuş. Vayne yok değil mi? Tamam, Krampus var. Ha, deliciyi de gösterelim bu arada arkadaşlar. yüz on dört canavar var. Ee, seksen yedi berserker, yüz yirmi altı delicim var. Auram olsaydı yüz otuz bir olurdu. Yılana değil de Zodiac'a geçersek de yüz yirmiye düşerdi. Hayırlı uğurlu olsun. Gerçekten güzel bir turdu. Yani Hidra kaydı biraz uzadı ama keyif aldım. Yani hasar rekoru çekmiştim ben. Orada altmış vurmuştum biliyorsunuz. Çift amblem vardı. E, tılsım yine aynıydı ama biraz yine eksiklerim vardı. Gerçi yine eksik. Abi kemeri de takmamışım. Neyse, bir canavar, bir şey olmaz. Buradan güç eksiğim falan da var. Hayırlı uğurlu olsun. Daha ilerini yapacağız inşallah. Daha fazla kaydı uzatmayayım. Bir heybetli denememiz var. Kaska deneyeceğiz. Ardından yarın da silaha deneyeceğiz. Sözleştik. Deneme başı atacağımı söylemiştim. Aslında bir arkadaş ulaşmıştı garanti için ama ondan sonra bu arkadaş ulaştı. iki item dedi. iki item deyince ben de tamam dedim. sekizde bir geçiririz herhalde diye düşündüm. Geçerse dört yüz on alacağız. Bir tane savaşçı da atalım. Ardından şamanda atalım. Toplamda dört adet var zaten. Bakalım geçecek mi merak ediyorum. Kardeşim bak, aynı taktik. Videoların izlenmesi süper. Geç. Destek ol içerik üretmemize. Bir dakika dur. Şuraya alalım. Sanki orada geçmeyecek gibime geldi. Ben de ilk defa heybetli atıyorum. Şöyle tıkladım. Üretim başarısız oldu. Hemen şamana geçelim. dörtte bir geçirebilirim diye düşünüyorum açıkçası arkadaşlar. Hani geçer gibi. Haydi bakalım. Şaman'da da şöyle koydum. Bu arada bunun farkı şu. Soyludan vesaire. Bir tane ay taşı istiyor sadece. Başka hiçbir fark yok. Sadece oranı düşük. O yüzden açıkçası biraz da tereddütteyim. Yüksek saldırıya basarken. Arkaya koy. Ru ru. Always fono. Şey var ya, bir tane şarkı var ya, her şeyin arkasına koyuyorlar. sekiz yüz yıllık bina yok. beş milyon yıllık bina. Abi hayırlı uğurlu olsun ya. Şu ecnebilerin kilisesi mi? Öyle bir şeymiş. Köln mü, föl mü, neyse işte. Abi heybetliği bastık. Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah yarın arkadaşın silahını da geçirebiliriz. Hani tahmin etmezdim geçeceğini. Yarın silah da geçerse müthiş olur açıkçası. Şöyle dört yüz won'u da alıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Bana güvendiği için de arkadaşa teşekkür ederim. Gerçekten mükemmel oldu bu şu anda. Çarın gelişimi için. Eksikler çoktu. Yani param olmayınca, pazarda item olmayınca benim açıkçası biraz keyfim kaçıyor. Biraz cebimde para olunca iyi oluyor. Arkadaş güle güle kullansın. Varsa heybetli kaskınız yine onları da atarız. Hani atma başı ya da deneme. Arkadaşlar şimdi bir ticaretimiz var. Şöyle dokuz yüz doksan dokuz won alıyoruz. Meşhuran geldi. Konuşmuştum ama yine verdikten sonra konuşuruz. Bir anlaşma yaptık. Yılan kılıcımızı satıyoruz. dokuz yüz doksan dokuz artı altı yüz elli won alıyoruz. Şöyle server'ı da gösterelim, sıkıntı olmasın. Şimdi bin altı yüz elli won'u önden aldık. Evet, won limitini yanlış hesaplamışım. Ardından bin altı yüz elli won artı bin won, yani iki bin altı yüz elli won artı soylu yılan kılıcı dört bir üç üst ve alt efsunu değişmelik elementi yirmi dört. Şöyle kılıcımızı veriyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Bana güvendiği için arkadaşa teşekkür ederim. Güle güle kullansın itemini.
Biz de kılıcı bir elimize takalım. Ama ben bu kılıcı kullanmayacağım tabii ki de. Soylu Zodyak kılıcını kullanacağım. Çok güzel video oldu. Güzel bir hasar denedik. Ardından bir heybetli attık. Takasımızı da yaptık. Peş peşe, daha kaydı bölmedim. Şimdi ben bir para aktarımı yaptım. Kısa bir konuşalım. Silahı pazara kuracağız. Arkadaşlar şöyle. Öncelikle tabii ki de herkesin kendi oynayış tarzı. İyi bir silah alıp kötü itemlerle takılmak istenilebilir. Mantıklı. Benim şöyle bir oyun tarzım var. Bir şeyler tam olsun, tek bir şey kalsın, ona odaklanalım tarzı. Bu birinci sebep. Ayrıca kılıç hakkında bir şey söyleyecektim, bak unuttum. İkinci sebep de şu. Param olmayınca gerçekten keyfim kaçıyor. Şimdi biraz yan hesaba aktardım. Yani pazarımda item yok. Param yok. Yani üç yüz beş yüz won para var, item yok. Hani üç beş tane item var. Böyle ben oyun oynamak istemiyorum açıkçası. Böyle item al sat vesaire yapmayı sevdiğim için. O yüzden o silah bana biraz el itti. Biz bununla takılmaya devam edeceğiz. Silah konusuna gelelim. At bir önceki videonun başında kaydı almıştım ama size atmadım. Çünkü tam kaydı aldım, bitirdim, kaydı ettim. Arkadaş yazdı silah için. Kendisiyle anlaştık. dört bin won'dan satacağımı söylemiştim o kayıtta. Ya çünkü ucuza verdik, alınmadı. Birkaç tane takas teklif eden oldu. Birkaç tane dalga geçen oldu. Yorumlarda da para etmez vesaire diyenler de oldu. Yani ben gerçekten bazı insanları anlamıyorum. Neden sürekli kötüleme çabası? Ya şu an üstü ork efsun bak. Üstü ork efsun. dört iki bir yelpaze. Hani pazara girin bakın. Art dokuz yelpazeleri adamlar iki bin sekiz yüz won'a atıyor. Hani bu yılan itemlerinin fiyatını neden böyle düşük zannediyor arkadaşlar? Sanki bana hep yapılıyor, ben anlamıyorum. <laughs> Ne item yapsam yok o fiyata satılır mı? Yok pahalı. yüz elli won'dan zırh aldık, dört yüz elli won'a sattık, elinde kalır dendi. Hep böyle yaşıyorum ama merak etmeyin, bana güvenin, keyfinize bakın. Ben ne alıp sattığımı biliyorum. Az çok ufak da olsa oyundaki itemlerin hakkında eder bilgim var. Şimdi konumuza geri dönelim. Biraz sitem etmiş oldum. dört bin won'dan iki bin sekiz yüz artı bu kılıcı bin iki yüz saymıştık. Pazarlıkta iki bin altı yüz elli yaptık. Ben de bu kılıcı o zaman bin üç yüz elli bin dört yüze koyayım. Arkadaşıma da sordum. Benim piyasa bilgisine güvendiğim, oyunun bilgisine güvendiğim. bin dört yüz elli bin beş yüz ederi var gibi dedi. Biz şimdilik o zaman bunu bir bin dört yüze atalım. Hatta bin dört yüz elliye atalım. Pazarda dursun. Çok açıklama yapmayı sevmiyorum videolarda. Kusura bakmayın ama bazı şeyleri anlatmak gerekiyor. Hani lık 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 diye yaparsam sıkıntı olur. Tevafuk işte bak, arkadaş da Zodyak kılıcı için yazmış. Ama ben satmaktan vazgeçtim. Bu kılıcı bu fiyata kuralım. Aslında bu fiyatta bunun için makul, gerçekten mükemmel bir kılıç. Yani yirmi dört elementi altı yüz yedi yüz won'dan atanlar var. Sadece öyle düşününce bile yeterli. Ben bin iki yüz bin iki yüz elli diye biliyordum. Arkadaş bin dört yüz elli bin beş yüz dedi. O zaman biz bu fiyatlara satalım bunu. O diyorsa eder. E şimdi o kadar para geldi, biraz harcayalım arkadaşlar. Çarı iyi dizeceğiz biliyorsunuz ama hepsini de harcamayacağım. Çünkü ben ticaret vesaire çevirmek istiyorum. Ama ufaktan bir noktamız olsun. Şöyle bir aura almaya karar verdim. Aura konusunda da siz aura alacaksınız arkadaşlar. Bir patrona para vermemenizi öneririm. İki metin artı S T R'li falan varsa var mı? Hani o tarz bir kolye falan alıp kendinizi emdirebilirsiniz. Çünkü gereksiz pahalı açıkçası auraların iki metin artı bir patronlusu.
Gerçi boş aurayı da bin won'a satıyorlar zaten. Öyle düşününce <laughs> yani birazcık mantıklı oluyor. Fazla konuşmaya gerek yok. İtem güzel, beğendik. iki metin, bir patron saldırı, iki ok, bir çiftel, iki de kritiği var. Keko Mac diye bir adam kurmuş. Şöyle çekelim. Hayırlı uğurlu olsun. Efektlerimizi açalım arkadaşlar. Şöyle bir aurayı takalım. Bakalım nasıl duracak. Zodya'a düştük ama şeklimizden ödün vermedik hesabı yapalım. Şimdi burada da biraz mantıksızlık var. Kuşak muşak değişecek. on üç değişecekti. Aura aldık. Sıkıntı yok. Yavaş yavaş yaparız. Ben güzel bir şey yapmak istedim. Hayırlı uğurlu olsun. Şöyle şeklimizden taviz vermedik. Kostümle nasıl duruyor? Bir ona da bakalım. Envanter zaten çorba gibi. İyi, fena değil. En azından çarı güçlü zannederler dışarıdan. <laughs> Şimdi sıradaki hedeflerimizi on saniye içinde söylemeye çalışacağım. Arkadaşlar biraz ticaret. Ardından bu videonun içinde yapabilirsem biraz da sürpriz olsun. Onis değişecek. Safir'i saymıyorum. Safir uygun zaten. Hani seksen doksan won bir şey. Onu paradan saymıyorum. Onis'ler pahalı. O değişecek. Ben biraz ticaret yapacağım. Videoya da koymaya çalışacağım. Bir de bu kalkanı altıya da atmamız gerekecek. İşte sıkıntı o. Nesne depoda bir iki tane olması lazım. Ama iki tane ile gelmeyecek. Ben direkt bir hazır bakayım en iyisi kalkanı. O iki taneyi de bir ara deneriz. Ondan sonra devam ederiz bakalım. Ben şimdi kaydı böleyim. A F K kalmam gerekiyor. Artık bir dahakine görüşürüz. Videolar güzel gidiyor ama ha. Varsa yan hesaplarınız bir abonelik oradan da atabilirsiniz. Hanımlar beyler, şimdi yine bir ticaretimiz var. Bir de aklımızda kalmasın abi. Şu kılıçların bir de metin testini yapalım. Slot testini yapmıyorum. Çünkü Zodiac kılıç bunu tokatlayacak. Direkt metin testini yapıyorum. Element farkı var hem. Metin de yapalım abi, geçelim bak. Hiç kafamızı bulaştırmayalım. Şimdi ne yapacağız abi? Çok fullleyemeyeceğiz. Bir kere bundan zaten altı delici kafadan eksik. Ben buna yüzde beş avaraj yani avantaj vereceğim. Ben buna yüzde beş bir hasar ekleyeceğim, bilginiz olsun. Ee, çok detaylı yapmayacağım bu sefer bu testi. Üstümdeki şeyleri basacağım sadece. Arkadaşı da en fazla bekletmek istemiyorum. Hem de hasarımızı görmüş olalım. Zaten çok bir hasar çıkmayacak. Üstümde metin falan yok. Simyan falan da kapalı olduğu için. Şimdi yılan kılıcıyla vuruyoruz abi. kırk sekiz küsuratı gördüm. Ee, başka kırk sekiz var mı? Başka kırk sekiz göremedim şu anda. Devam ediyorum. Metinde bunun ben en fazla bin hasar fazla vuracağını düşünüyorum. kırk sekiz. Hatta belki onu bile vuramayacak. Bak buradan söylüyorum. Tam kırk sekizi gördüm. Çok aşırı test etmeyeceğim. Bir metin daha keselim. He, slotta dediğim gibi zaten uçurum farkı olur. Slotta yanına yaklaşamaz. Arkadaşlar maksimum herhalde kırk sekiz üç yüzdü de. Neyse kırk sekiz üç yüz diyelim. Bir de buna yüzde beş ekleyeceğiz. Tamam, artı yüzde beş yazalım. Şimdi Zodiac'a takıyorum. Zodiac kılıç yine aynı şebnemi bastım. Bakalım. kırk dokuz nokta elli. Tamam. Test yapmaya gerek yok zaten. Baba yine tahmininde haklı. Benim de aklıma arkadaş girdi. Dedi bunu biraz daha fazla vurabilir. Abi bak bu Zodiac artı on ikiye falan denk. Neyse çok övmeyeceğim Zodiac'ımı. Tamam, sonra yılan almaktan vazgeçer millet. <laughs> Zodiac kötü abi, yılan alabilirsiniz. Ciddi middi hani şaka yapıyorum ama yani artı on ikiden sonra skill olarak konuşmuyorum. Yılan Her türlü Zodya tokatlıyor. Skillciyseniz artı dokuz falan zaten tokatlıyor. Skillciyseniz hiç girmeyin. Buna yüzde beş hasar eklesek bile her türlü zaten aşağı yukarı hadi aynı olsun. Çok şey yapmayalım. Yılanı da gömmeyelim. Buna aynı diyelim. Zaten enerji basıp altı delici ekleyeceğiz ama enerji basınca buna beş ortalama geliyor. Çok şey yapmayalım. Yılan iyi diyelim, geçelim abi. Evet, arkadaşımızı gördük. Bu arada kendi demin yazdı, muhabbet ettik. Bizim petlerin adı aynıymış. E, askeri elektronik sanayi demekmiş. Bunu satan adamı bulmuş. Adamın petleri hep elit falan diyor. Bak benimki de zaten otuz E P. Askeri elektronik sanayi demek olduğu için ben bunu değiştirmeyebilirim. Ben yine İngilizce İngilizce ecnebi bir şey diye düşünmüştüm ama öyle değilmiş. Şimdi takasımız şu şekilde arkadaşlar. Biliyorsunuz bin dört yüz elli won'a koyduk. Ben hızlı ticareti severim. dokuz yüz doksan dokuz won para. Ee, üç yüz wonlukta bir kılıç. Yani ben bunun ederinin iki yüz seksen olduğunu düşünüyorum ama sıkıntı yok. Arkadaşa bin üç yüz won dedik. O kadar çıkmadı. Bu şekilde takas yapıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. bir won bir won da bugün hep biz zarardayız ha. <laughs> Artı on üçe verirken de bir won eksik aldık. Şaka yapıyorum. Hayırlı uğurlu olsun. otuz yedi dört on derece sekiz metin. Ben de artı on veriyorum değil mi? Tamam. Arkadaş güle güle kullansın. Arkadaş artık elit kategoriye girdi. on numara oldu hesabı. Artı on yılan zaten mükemmel. Adam bir iki gobline bunu on iki yaptı mı ya da on bir zaten çok güzel olacak. Bu kılıcı alan arkadaşa da bir önceki alan arkadaşa da hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullansınlar. İnşallah Goblin'de hızlı hızlı basabilirler gerçekten. Bir iki artı bastılar mı zaten çok güzel. Birisi zaten on beş oluyor. Bu da on iki olur iki artı basıldı mı çok güzel seviyeye gelir. Elementi süper bu silahın. Şimdi biz böyle test ettik, biraz makara falan yaptık ama yirmi dört element. Yani silahın elementi zaten yedi yüz won, yedi yüz elli won. Öyle düşününce gayet güzel item. Arkadaşla da konuştuğumuz gibi gerçekten yılan itemlerinin değerini çok düşük sanıyor arkadaşlar. Halbuki öyle değil. Ya bir denemesi yüz elli won. Benim bildiğim yedi sekiz mühür yirmi ritüel, bak arkadaş söylemişti. Bayağı bir metal yakmıştı bir adam on dörde. Abi zaten adamın bastığı maliyette kılıç alınıyor bir daha. Öyle düşün. Bak arkadaş <laughs> kusura bakmasın. Aha bak canlı canlı bak anlattım canlı canlı. Adamın kılıcı varmış. Yukarıdaki mesajları çok göstermemeye çalışıyorum. Adam on ikiye altmış beş kere denemiş abi. Oyun sonu atmış. Hani gerçekten bu yılan itemlerini ya artı basma şansı ruh kemeri gibi olsun, fark etmez. Abi denemesi pahalı olunca çok pahalı tutuyor. Yılan itemlerinin fiyatı gayet normal arkadaşlar. Ben de şimdi şamanı arıyorum bulabilirsem. Tesadüfe bak, P M atan arkadaş da kılıç için yazmış. Neyse artık elimizde kılıç mılıç kalmadı abi. Şöyle bir şey var. Bunu da şimdi üç yüze pazara sallarız. Bari kayda girmişken şu meşhur kalkanı da halledelim. İki tane kutsamam var. Yani amacım aslında çok şeyler istiyoruz da yani ne istediğimi söyleyeyim direkt. Blok kaçıncı efsunda dört. Dördüncü eklenen bonusa yüzde yirmi, yirmi beş de olur. Yanına da elli S T R bu kadar. Zehre karşı koyma.
iki saniyede karanlığın gücünü al geldi. Bir tane de bunu aldım. Hatırı kalmasın. Ondakiler çarktan çıkmıştı, duruyordu. Bunları da atalım. Hani atacak olursak epe harcamaya gerek yok. Bizim arkadaş atıyor. Bunu da atalım. Yine dördüncü eklenen bonus yüzde üç geldi. Kanka elli S T R gelsen dördüncü bilmem ne bonusu aslında gerek bile yok da. Şu anlık dursun arkadaşlar. Biraz event'e katılmaya devam edelim. Kart tanelerinden açıp oradan ufak kutsamalardan çıkarız. Onlarla atarız. Acele etmemize gerek yok. Şu anlık işimi görüyor benim bu kalkan. İdare ediyor beni. Burada da videomuzun sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Biraz bir şeyler daha yapma planım vardı aslında ama hem bir şeye karar veremedim hem de bir videonun süresine baktım. Birazcık uzun olmuş. O yüzden artık yüzüncü bölüme kaldı kalan içerikler. Çıkmadan beğeni ve yorum bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Aboneliğinizi de bir kontrol edin. Abone olmayanlar olabilir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. yüzüncü bölüm olacak. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.